Sayın Yegin, şimdi canlı bomba saldırıları hakkında ben sizden de yorum almak istiyorum. Çünkü aslında burada zaman zaman gündeme getiriyoruz. İşte bugün ne yazık ki görmüş olduk. En zor karşı karşıya kalındığında en zor etkisiz hale getirilmesi beklenen, en zor mücadele edilebilen terör eylemi türü ve böyle bir trend var. Gittikçe de yükseliyor, değil mi?
Evet. Evet, bu özellikle son dönemde şiddete varan aşırıcılığın bir sonucu olarak bu tip saldırıların biz arttığını görüyoruz. Burada özellikle az önce Nihat Ali Bey'in de dile getirdiği noktadan ben devam etmek istiyorum. Büyük oranda benim söyleyeceklerimi de söyledi kendisi ama burada özellikle istihbarat paylaşımı çok önemli fakat bununla ilgili çeşitli sorunlar var. Bunları belki göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani bir verilerin birleştirilmesi meselesi, yani ulus devlet olarak konunun yaklaşılması ve bu konuda paylaşımın sınırlı seviyede kalması bir sorun. Bir diğer taraftan yine bu verilerin gerektiği gibi kullanılıp kullanılamayacağı endişesi dolayısıyla bazı verilerin korunması ve saklanması durumu var ki bu da özellikle istihbarat birimlerinin kendi aralarında işbirliklerini artırmaları, olaya yaklaşımlarını benzeştirmeleri, belki eğitim ve yaklaşım olarak birbirlerine yakınlaşmaları ve birbirlerine güven duymaları bu konuda önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Ve belki son olarak şunu söylemek lazım. Burada terörle bütün ülkelerin, bütün ulus devletlerin, buradaki özellikle Türkiye ve batılı devletler olarak ifade ediyorum, karşı karşıya kaldığının farkında olunması gerekiyor ki burada Türkiye'nin bugün saldırıya maruz kalmış olması diğer ülkeleri daha güvenli kılmıyor. Diğer ülkelere yönelik terör saldırılarının dineceğini veya yatışacağına dair bir durumu ortaya koymuyor. Şu algı, yani ateşin düştüğü yeri yakması ve belki Türkiye'de saldırının meydana gelmesi bir en zayıf halka olarak diğer ülkeleri korunaklı kılabileceği düşüncesi çok yanlış bir düşünce. Tam tersine Türkiye'de meydana gelen bir saldırı ve bu saldırının oluşturduğu panik ve korku ortamı terörü cesaretlendiren, terör örgütlerini cesaretlendiren bir durum ve diğer ülkelerin de hedef alınmasını orta vadede hızlandıran bir durum. Bu bakış açısını bu ortak bakış açısını ve teröre karşı birlikte olma düşüncesinin ciddi bir şekilde oluşturulması ve yerleştirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde terör örgütü bugün bir ülkeye saldırıyor, bir diğer gün başka bir ülkeye saldırıyor ve fakat başarılı olan ulus devletler değil, bu konuda çekinik davranan, işbirliğini gerekli şekilde yapamayan devletler değil, terör örgütleri oluyor ne yazık ki ve hepimiz kaybediyoruz ne yazık ki bu durumda.
Efendim şu zamanlama konusunu size de sormak isterim. Böyle bir zamanlama olasılığını siz düşünüyor musunuz? Yani zamanlamaya ilişkin söyleyeceğiniz bir şeyler var mı? Sayın Nihat Ali Özcan dedi ki yani dünden bugüne bu saldırı planlanamaz. En az bir 3 aylık bir çalışma gerektiriyor dedi. Siz terör saldırılarına ilişkin de uzman bir isimsiniz aslında. Ne diyeceksiniz?
Evet, tabii bu kısa süreli olayların çerçevesinde değerlendirmek çok doğru olmayacaktır. Belki trendler bağlamında değerlendirmek bir anlam ifade edecektir burada. Özellikle burada söz konusu terör örgütü olarak IŞİD'in ön plana çıktığını görüyoruz kesin olmamakla birlikte ve IŞİD'in bölgede ciddi bir sıkışmışlıkla karşı karşıya kaldığını görüyoruz ki bu yeni bir durum değil, bu bir trend ve bu trend çerçevesinde de IŞİD'in özellikle Batı'da saldırı yapma konusunda kendi mensuplarına çağrılarda bulunduğunu görüyoruz. Bu işin bir boyutu. Burada belki şunu ifade etmek lazım. Az önce de dile getirdik, canlı bombalarla ilgili nasıl bir durum var diye. Bu ikisini belki bağlayarak şunu söyleyebiliriz. Canlı bombalar daha öncesinde terör örgütlerinin özellikle işgal güçleri ya da belirli bir bölgeyi kontrol eden güçlere yönelik olarak yıldırma eylemleri olarak yapıldığını görüyorduk. Fakat yeni trendle birlikte şöyle bir değişiklik var. Daha çok bu mücadelenin belirli bir bölgeye sıkışmadığını, tam tersine terör örgütlerinin bu şiddeti bu ülkelerin farklı şehirlerine getirebileceği, yani şiddeti kendi evlerine getirebileceğine yönelik olarak kullanılan bir saldırı biçimine dönüşmeye başladı canlı bombalar. Özellikle radikalleşmeyle birlikte homegrown terörizm dediğimiz kendi evinde kendi yerli vatandaşının radikalleşmesi sonucunda bir durumda söz konusu olmasıyla birlikte çok daha geniş bir eylem yapabilme kabiliyetine sahip olması durumu var burada. Ki bu özellikle Bombay saldırıları sonrasında, Hindistan'da gerçekleşen saldırılar sonrasında bu tip saldırıların çok daha yaygın bir hale geldiği, yani bir doğrudan bir canlı bomba olarak kullanılması değil, daha öncesinde yine terör eylemleri olarak şiddeti artırma, dehşeti artırmak için rehin alma ya da silahlı saldırı söz konusu olması ve sonrasında da yine eylemi gerçekleştirenlerin ölümü göze alarak yani bir bakıma günün sonunda yine bir canlı bomba olarak kendilerini patlatmaları durumu söz konusu. Dolayısıyla böyle bir trendle de karşı karşıyayız biz bu tip saldırılarla ne yazık ki.
Şimdi Sayın Yegin, canlı bomba saldırılarından söz ediyoruz bir taraftan. Bunların yükselen bir trend haline geldiğinden söz ediyoruz. Terör örgütleriyle ilgili bazı gelişimden, yeni terör anlayışından, sosyal medyayı kullanan vesaire bu tarzda terör anlayışından bahsediyoruz. Evet. Şimdi bu saldırının kimin tarafından gerçekleştirildiğini şu an için biz net bir şekilde bilmiyoruz. Sizler uzmanlar olarak yorumlar yapıyorsunuz. IŞİD tarafından gerçekleştirilmiş olabileceğini ifade ediyorsunuz. Ancak şu an hala net bir bilgi yok. Ama diyelim ki IŞİD üzerinden konuşuyoruz. Avrupa IŞİD'le mücadele ediyor. Amerika Birleşik Devletleri IŞİD'le mücadele ediyor. Suriye'de Rusya IŞİD'le mücadele ettiğini söylüyor. Yine Türkiye IŞİD'le mücadele ediyor. Ancak IŞİD bir şekilde saldırılarını devam ettiriyor. Bu işin çözümü nasıl gerçekleşecek? Daha önce bir şekilde tüm dünyanın böyle mücadele ettiği bir terör örgütü var mıydı ve tüm dünya bu şekilde mücadele ederken eylemlerini bu şekilde sürdürebilen bir terör örgütü örneği gördük mü biz? Eğer gördüysek neydi? Görmediysek neden IŞİD bunu nasıl yapabiliyor? Bunu biraz açar mısınız bizim için?
Evet, burada tabii iki boyutuyla belki bunu incelemek lazım. Bunlardan birincisi IŞİD'in özellikle Suriye'deki varlığı ve uluslararası koalisyonun Suriye'de yaptığı operasyonlar ve Rusya'nın yaptığı operasyonlar olarak birinci ayağı olarak konuya eğilmek gerekiyor. Burada belki şunu teyit etmek lazım. Yani bütün dünya ülkelerinin IŞİD'le savaştığı bir tablo var. Fakat bu dünya ülkelerinin IŞİD'le ne kadar etkin savaştığı konusu bir ayrı bir tartışma konusu. Yani bütün dünya ülkeleri bütün kapasitelerini ortaya koyarak çok büyük bir savaş veriyor ve IŞİD'le mücadele edemiyor diye bir durum yok. Tam tersine birçok ülkenin kendi birinci tehdit algısı içerisinde daha farklı belki konular yer alıyor. IŞİD belki ikinci noktaya düşüyor bazı ülkelerde, bazılarında üçüncü sıraya düşüyor ve bazı ülkelerde de bölgesel olarak izlemek istediği politikaların sadece bir aracı haline geliyor ki bu tabloda çok güçlü bir mücadeleden bahsetmek her zaman için söz konusu olamayabiliyor. Fakat burada özellikle IŞİD'in belirli bir toprak parçası üzerinde bulunmasının engellenmesi çok önemli bir konu. Çünkü bu IŞİD'in Sadece Suriye'deki militanları açısından değil, yeni militanlar devşirmesi özellikle Batı'da ve diğer ülkelerde ve onları cesaretlendirmesi konusunda önemli bir unsur. Bunun ortadan kalkması buraya bu belki kötü kanın bu damarlardan akmasını engelleyebilecek bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili adımlar atılıyor ve fakat hala çok büyük bir başarı elde edilmiş ve IŞİD buradan tamamen koparılmış değil. Belirli köyler seviyesinde mesafe kat edildiği söyleniyor. Hem Irak'ta hem Suriye'de ama daha alınması gereken bir mesafe var. Bunun bir diğer boyutu ise Suriye dışında hali hazırda sözünü ettiğimiz ülkelerin kendi topraklarında meydana gelen saldırılar ki burada özellikle radikalleşme ve şiddete varan aşırıcılıkla mücadele konusu çok ciddi bir konu, çok ciddi bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Burada çok daha farklı dinamikler var. Askeri meseleden ziyade burada kendi toplumlarına entegre olamamış özellikle bireylerin ve toplumsal olarak belirli bir noktaya gelememiş bireylerin bir komünitenin, bir network'ün parçası olma heyecanı ya da bu öfke kendi içerisinde bulunduğu topluma parçası olamadığı, kendisine ait hissedemediği topluma yönelik öfkesini ortaya koyduğu bir tablo var ki burada da özellikle son dönemde ne yazık ki negatif bir trend, yanlış bir yaklaşım ortaya çıkıyor ki o da özellikle batıda bulunan, Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Müslümanların burada işaretlenmesi ve hepsinin hedefe konması gibi bir durum var ki bu da daha fazla kişinin IŞİD'e, IŞİD benzeri radikal örgütlere sempati duymasına sebep oluyor. Çünkü IŞİD tam da bu propaganda üzerinden yeni insanlar devşirmeye çalışıyor. Bu propagandayla bu yanıt örtüşünce ne yazık ki çok daha fazla kişi radikalleşiyor ve biz çok daha fazla kişinin bu tip eylemleri, bu tip saldırıları kendi toplumları içerisinde gerçekleştiğini görüyoruz ki belki gelecekte en fazla korkmamız gereken konu da bu olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim.
O zaman çizdiğiniz tabloya bakarsak ve IŞİD'in bir şekilde kendini geliştirme ve yükseltme taktiğine bakarsak şunu görebiliriz. Şimdi biliyorsunuz hali hazırda Birleşik Krallık bir referandumla Avrupa Birliği'nden çıkma kararı aldı. Ki kendileri bile daha sonra hemen ertesi gün bu kararın nereye gittiği yönünde pişmanlık belirten açıklamalar yaptılar. Gençler sokağa döküldü vesaire. Şimdi burada esas şey birkaç başlıkta çıkmak isteyenler tezlerini güçlendiriyordu. Ancak bu başlıkların arkası hep boş kalıyordu. Mesela ekonomi gibi, mesela egemenlik gibi. Ancak bir sorun var orada, göç. Yani Ki İngiltere mülteci almıyor olmasına rağmen bu İngiliz halkını, Birleşik Krallık halkını rahatsız etti ve Avrupa Birliği'nden çıkmayı göze aldı Birleşik Krallık. Yani oradan pay biçersek eğer aşırı sağın yükseldiğini zaten diğer Avrupa ülkelerinde de görüyor, hep belirtiyoruz. Aşırı sağın yükselmesi, aşırıcılığın yükselmesi bu ne demek? Bu oradaki dediğimiz gibi sizin az önce bahsettiğiniz dışlanmış grubun biraz daha fazla dışlanması, biraz daha fazla mimlenmesi, daha fazla rahatsız edilmesi anlamına geliyor. O zaman bu da IŞİD'in iyice yolunu mu açıyor olacak önümüzdeki dönemde?
Evet, ne yazık ki böyle bir trend var. Burada şunu da belki ifade etmek lazım. Radikal sağın yükselişi, belki şiddete varan radikal sağın yükselişi ve yine buna karşılık aşırıcılığın yükselişi ve kendisine İslam'ı refere ettiğini iddia eden grupların yükselişi aslında birbirlerini tetikleyen, birbirlerini ne yazık ki destekleyen konular. Dolayısıyla aşırı uçlar birbirlerini destekliyor bu konuda. Çünkü birbirlerine referans vererek öfkeyi ve şiddeti artırma yoluna gidiyor bu örgütler. Ve bu bağlamda da ne yazık ki başarılı oluyorlar. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde baktığımız zaman 11 Eylül saldırısı sonrasında gerçekleşen saldırıların Orlando saldırısı öncesine baktığımız zaman neredeyse aşırı sağın gerçekleştirdiği saldırılarla radikal İslam'a referans verdiğini iddia eden örgütlerin gerçekleştirdiği saldırılar birbirlerine eşit düzeyde. Dolayısıyla burada bunun da şiddete varan, özellikle aşırı sağın yükselişinin de şiddete varan boyutlarını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu da çok ciddi bir tehdit olarak karşımıza çıkıyor. Fakat bir teröristin diğer teröristten daha tehlikeli olduğu düşüncesi buna engel olan bir durum ki bu da ne yazık ki Batı'da çoğu zaman göz ardı edilen bir konu olarak karşımıza çıkıyor.
Sayın Yegin, size veda edeceğiz. Son sözlerinizi de alalım. Saldırıya ilişkin son değerlendirmeleri alarak size de veda edeceğiz.
Ne yazık ki can kaybı artıyor. Ben tekrar olayda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım bu sayı daha fazla yükselmez. Umarım yaralı sayısı çok yüksek. Umarım yaralılarımız bir an önce sağlıklarına kavuşurlar diye son sözlerimi tamamlamış olayım.
Teşekkür ediyoruz özel yayınımıza katılımınız için.